CHP Niğde Milletvekili ve Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu üyesi Ömer Fethi Gürer, yaklaşan Kurban Bayramı öncesi artan kurbanlık fiyatlarını bu sefer küçükbaş hayvan fiyatları üzerinden değerlendirdi. Gürer, 2020 yılında Diyanet İşleri Başkanlığı'nın açıkladığı kurbanlık koyun vekalet ücreti tutarının 975 Türk Lirası olduğunu hatırlatarak, 2020 yılında bir koyun alınan fiyata bugün 1 kilo pirzola alınıyor. 4 yılda Cumhurbaşkanlığı sistemi ile ülkede yaşanan enflasyon artışının somut göstergesi bu rakamsal artış dedi.
2020 yılında Diyanet İşleri Başkanlığı bir adet koyun için vekaletle kesim ücretini 975 lira olarak belirlemişti. Aradan geçen 4 yıl sonrasında bir koyun şu anda ortalama 10 bin lira. Siz koyunları satışa başladınız kurban için.
Başladık, başladık.
Şu anda kaç kilo koyunu kaç liradan satıyorsunuz?
Mesela koyun canlı paskülü 300 lira.
300 lira.
Canlı paskülde. Geçen seneye bakarak geçen sene bu koyunlar 10 liraydı. Yok. 5 liraydı. Şimdi ufaklar 10 lira oldu. Orada koçlar var. 10 liraydı, 20 lira oldu şimdi.
Koçlar 20 lira oldu.
Koçlar 20 lira oldu.
Şu anda 10 liranın altında koyun yok.
Koyun yok, koyun yok şu anda.
Yani bir emekli bir koyun alacak olsa bir maaş vermek durumunda.
Bir maaş verecek. 10 bin şuradan mesela şu hayvanı alacak 10 bin liraya alacak. Ha, biraz büyüğünü alacak 12-14 bin liraya bak burada.
Biz de Kurban Bayramı'nda verilen ikramiyeyi 17 bin liraya çıkarın da diyoruz.
Ha.
Emekli de kurban alabilsin diyoruz.
Biz de öyle diyoruz ama ben de emekliyim mesela.
Peki kurban fiyatının artması direkt yemle ilgili gene bakın.
Yemle ilgili, enflasyonla ilgili. Geçen sene enflasyon mesela kaç liraydı? Atıyorum asgari ücret geçen sene 9 liraydı, bu 17 bin lira. Her şey arttı %100 yani.
Evet.
Enflasyon var Türkiye'de.
Bir de sizin giderleriniz de arttı.
Tabii veteriner gideri, işçi maaşı, yem.
Geçenlerde ben bir yerde sordum 900 liraydı pirzola, bir yerde sordum 1200 liraydı. Bu fiyata daha önce bir adet 2020 yılında koyun alınabiliyormuş.
Ha, aynı öyle şimdi bir pirzola yiyorsun.
Şimdi 4 yılda bir kilo pirzola alabiliyorsun.
<laughs> Aynı öyle.
Hayvan fiyatları arttı ama vatandaş şöyle sanıyor. Buradan bunu yetiştiren para kazanıyor sanıyor.
Kazanamıyor.
Oysa sizin giderleriniz de arttı.
Kazanamıyor. Gerçek geçeni kazanamıyor yani.
Yani şimdi besicilik yapan da zararda, tüketici de pahalıya ürün alıyor.
Evet.
Ama sistemdeki giderler, özellikle de yem gideri başta olmak üzere devlet sübvanse etmiyor.
Evet.
Ayrıca ithal gelen hayvan da Türkiye'deki gibi fiyatla satılıyor.
İthala hep karşıyız. Çünkü ithalın bir lezzeti yok. Angusları yiyen bir daha yemiyor. Gönlünü alır.
Koyunlar da şimdi burada koyun yetiştiriciliği de giderek düşüyor değil mi? Pek koyun yetiştiriciliği de kaldı.
Tabii. Şimdi ben dedem Rıfat Koç.
500 davarı vardı. Köyde de 810 sürü vardı. 500 sürü, 500 liradan 810 lira sürü vardı. Bu köy 60 hane. Benim oğlum da bu köyün muhtarı Kazım Koç. Ha, şimdi köyde iki sürü var. 10 şeyde 100 tane bir tanesi 150 tane bir tane. Başka davar yok köyde.
Doğru.
Sürü bitti. Her köyde bitti.
Nereden, Ankara'ya genelde nereden hayvan geliyor? Dışarıdan, Kars tarafından mı geliyorlar?
Şimdi geliyor Kars'tan, Erzurum'dan, doğudan geliyor genelde.
O taraflardan geliyor. Yani vekalet yoluyla kurban kesim fiyatına bugün artık koyun alınamadığına göre kurban bayramlarının özelliği de kurban kesimi. Kurban etini fakir fukaraya dağıtmak gerekir.
Evet.
Ama emekli, dar gelirli bu fiyatlarla kurban alması çok zor. Siz de diyorsunuz ki biz yetiştirici olarak da bu işten para kazanmıyoruz. Biz de mağduruz diyorsunuz.
Aynen öyle. Piyasa öyle, enflasyon var yani. Yerine bu davarın yerine şimdi ben atıyorum 10 liraya sattığım davarı ben 9 liraya alamayacağım.
Şimdi dana bir yıl besliyorsunuz.
Evet.
Koyunda 5 ay mı besliyorsunuz?
Ve 6 ay.
6 ay besliyorsunuz.
Evet, 6 ay.
Kesime geliyor.
Tabii.
6 ay boyunca yem yedirmek zorundasınız.
Aynen öyle.
Bakım giderleri de arttı.
Her şey piyasa artıyor yani biliyorsun.
Doğru. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Oldu efendim.